Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda e-ticaret altyapımızı neye göre seçmeliyiz? E-ticaret altyapımızı seçmenin önemi nedir? Bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Şimdi dijital pazarlamanın önemli olduğu kadar, yani reklam yönetiminin önemli olması kadar e-ticaret altyapısının da önemi oldukça fazla. E-ticaret altyapısını seçerken gerçekten çok ama çok dikkatli olmalıyız. Çünkü dijital pazarlama sürecinin çok büyük bir kısmını e-ticaret altyapılarının sağlıklı, güvenilir ve doğru çalışıyor olması büyük oranda etkiliyor. Bu konuda doğrudan bir yönlendirme yapmıyor olacağız. Fakat siz de zaten eğer bu videoyu izliyorsanız e-ticaret altyapılarına hakimsinizdir diye tahmin ediyorum. Eğer hakim değilseniz de zaten ufak bir Google araştırmasıyla zaten en popüler e-ticaret altyapılarını görebiliyor olacaksınız. Fakat birçok farklı seçenek var. Bu seçeneklerin arasından hangisini tercih etmeliyiz? Bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Bu konu sandığımızdan çok daha önemli. Benim size söyleyebileceğim, en başta verebileceğim tek tavsiye, eğer bu konularda gerçekten yeterli deneyime sahip değilseniz mutlaka bir profesyonelden yardım almanızı öneririm. Çünkü videonun devamında bahsedeceğim kriterlerin tamamını etkileyen gerçekten çok ciddi bir tercih olacak sizin için ve işletmeniz için. Aynı zamanda tabii bu işin bir de maliyet kısmı var. Bir bütçe ayırmanız gerekiyor, bir emek ortaya koymanız gerekiyor, bir süreç geçirmeniz gerekiyor. Hem maddi hem manevi kayıplarınızın olmaması için gerçekten çok ama çok dikkatli bir şekilde tercihinizi yapmanız gerekiyor. Şimdi e-ticaret altyapısını yanlış seçmeniz durumunda, yani hatalı bir tercih yapmanız durumunda gerçekten işletmenizi batışa sürükleyecek senaryolarla karşılaşabilirsiniz. Sektörde yaygın olarak kullanılan birçok e-ticaret altyapısının dahi dijital pazarlama verilerini özellikle Meta tarafında doğru tutmadığını söyleyebilirim. Tabii buna paralel olarak bizim asıl amacımız dijital pazarlamaya uygun bir web sitesi inşa etmek. Aslında bu özetle nedir? Pazarlama araçlarının kurulumu, sizin eğer varsa pazar yerleriyle ilgili optimizasyonlarınız, kullandığınız ön muhasebe programları, fatura entegrasyonları, kargo anlaşmaları gibi birçok aslında farklı parametre işin içerisine dahil oluyor. Bunların tabii ki hepsi ayrı ayrı çok önemli. Gayet farkındayız. Fakat burada asıl dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de doğru e-ticaret altyapısını seçseniz dahi sizin sektörünüze, sizin işletmenize özel olarak ve dijital pazarlama kurallarına uygun olarak bu sitenin kurulması ve inşa edilmesi. Örneğin sizin ürünleriniz her ne kadar sektörünüzde rekabetsiz de olsa, her ne kadar ürün kaliteniz yüksek de olsa, kurmuş olduğunuz e-ticaret altyapısı eğer sosyal medya reklamlarına uygun değilse, ki özellikle Meta tarafında ve Google tarafında bu problemlerle çok karşılaşıyoruz. Yani siteniz bu mecralara uygun olarak düzenlenmezse gerçekten önemli ölçüde sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Aslında dikkat edilmesi gereken birçok konu var. Yani az önce Bahsettiğimiz gibi SEO düzenlemelerine uygun mu web site altyapısı ya da hangi ödeme metotlarını destekliyor, hangi kargo şirketleriyle anlaşma sağlayabiliyorsunuz, size kolaylıklar sağlayabiliyor gibi gibi birçok farklı etmen mevcut. Fakat burada aslında altını çizmek istediğimiz nokta, başta da bahsettiğim gibi sizin eğer bu konuyla ilgili yeteri deneyiminiz yoksa kesinlikle bir profesyonel tarafından destek alıyor olmanız. Bizler sizlere bu konuda destek olabiliriz. Eğer ihtiyacınız varsa bu noktada bize ekranda gördüğünüz Instagram hesabımızdan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz ve destek talep edebilirsiniz. Hem kurulum aşamasında hem pazarlama sürecinde eğer bir desteğe ihtiyacınız varsa size bu konuda yol arkadaşlığı yapabiliriz. Aslında bu konuyla ilgili video çekmemizin sebebi bize sizlerden gelen birçok talep olması. Çok güzel ürünlere sahip, gerçekten iyi bir sosyal medya yönetimine sahip işletmelerin aynı özeni maalesef e-ticaret altyapılarında, web sitelerinde gösteremediklerini gördüğümüzden dolayı ve bu durumla yoğun bir şekilde karşılaşmamızdan ötürü bu videoyu hazırlıyoruz. Dijital pazarlamayı bir bütün olarak ele almamız gerekiyor her koşulda. Bu da tabii takdir edersiniz ki web sitenizde dijital pazarlama sürecinde büyük bir önem kaplıyor. Bu sebepten dolayı e-ticaret altyapınızı seçerken sadece çok duyduğunuz, çok popüler olan ve birçok aslında tanıdık kişinin de bireysel olarak reklamını yapıp size tanıttığı altyapılar aslında sandığınız kadar iyi değiller. Tekrar tekrar altını çizmek istiyorum çünkü gerçekten çok önemli bir konu. Bu konuda kesinlikle profesyonel bir destek almanızı öneririm. Mutlaka ama mutlaka bir yönlendirme almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü yanlış bir tercih doğrultusunda başınıza gelebilecek maddi manevi zararları gerçekten kestirmek çok zor. Zaten yanlış bir tercih yapılsa bunu düzeltmek için de ekstra bir maddi manevi zaman gerekecek, bir performans gerekecek, bir iş gücü gerekecek. O yüzden amiyane tabirle eşeği sağlam kazığa bağlamakta fayda var. Mutlaka ama mutlaka e-ticaret altyapınızı seçerken çok ama çok dikkatli olun. Hatta mevcut e-ticaret altyapınızdan memnun değilseniz ve bunu değiştirmek istiyorsanız da yine aynı şekilde bizimle iletişime geçebilirsiniz ve bizden destek talep edebilirsiniz. Bir e-ticaret işletmesi kurarken ve bunu yaşatmak istiyorsak bunun uzun ömürlü ve sürdürülebilir olması çok önemli. E-mail marketing stratejileri, remarketing stratejileri, sitenin hızlı olması, mobil uyumlu olması gibi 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 başta da bahsettiğimiz kriterlere ek olarak bir sürü kriter bulunmakta. Bunların tamamına bir işletme sahibi olarak hakim olmanın zor olduğunun gerçekten farkındayız. Bu sebepten dolayı aslında neden bir profesyonel destek almanız gerektiğiyle ilgili bu videoyu hazırlıyoruz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu konuyla ilgili ya da dijital pazarlama, e-ticaret ve sosyal medya ile ilgili herhangi bir konuda tamamen ücretsiz destek almak istiyorsanız bize ekranda bulunan Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube olduğu gibi oraya da içerikler üretiyoruz. Daha kısa hap bilgiler mevcut. Mutlaka sizlere fayda sağlayacağını düşünüyorum. Onlara da göz atmayı lütfen unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız da çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.